Yani e, şimdi ben Beşiktaş'ı ele aldığım için Beşiktaş'ın e, sonucu etkileyebilecek uğradığı hataları e, hakem tarafından uğradığı hataları dile getirdim. E, Levent de birçok hakem grubunun düşünceleri ve kendi düşünceleriyle beraber Galatasaray'a avantaj olacak e, hataları dile getirdi. Artık hepsi ortaya konmuş vaziyette. Ama dileriz bunlarda hepimiz aynı şekilde birleşebiliriz. Dilerim yani. Ama e, olmuyor. Biraz duygularımız da etkili oluyor sanıyorum. Fakat e, hakemlerin de hakemlerin de zaman zaman yetersiz kaldıkları bir gerçek ve vardaki hakemlerin vardaki hakemlerin kendi e, görev alanlarına, statünün içine girenlere müdahale etmemeleri de e, enteresan.
Hayır, onu da açıkladı. Trio'da ne dediler? İki elle çekmez, güçlü kanıtlar olması lazım dediler. Bu yüzden dinlediysen, bu yüzden V A R devreye girmez dediler.
Evet. Aynen öyle.
İşte
Yani pro-
Ben de bilmiyordum onu.
göreve, görev
protokol gereği.
Kural gereği.
alanına, görev alanına girenleri dedim.
Evet.
Yani onlara da katılmıyorlar.
Giren.
Yaşar Kemal Uğurlu var
Evet.
Yani Yaşar,
vardı.
Mesela hayır, bu iki elle çekselermiş Güven abi. İki elle bunu bahsettiklerini söylüyorum. Ben bir şey söylüyorum. Ben duygusal bir yorum yapmadım. Ben hakem yorumlarını söyledim. Ben fikir veri belirtmedim.
şimdi
Benim belirttiğim fikir, siz mesela penaltı dediniz. Ben inandırıcı olmadığını söyledim. Çünkü Ghezzal normalde oyunun içerisinde Ghezzal'ın bir pozisyonu var. Örnek vereyim. Havada Nelson'u itiyor. Faul çalıyor. Hakeme ben ne yaptım diyor. İki elle itiyor. Eğer o faul değilse o penaltı değil. Şunu aktarmaya çalışıyorum. Ben sadece dinlediğim hakem yorumlarına söyledim. Pozisyonlarla ilgili verdiklerim şu. Kerem'e sarı kartı söyledim. Bize görüntü olmadığı için Atiba'ya birinci sarı kartını es geçildiğini gördüm hakemin. Ve hakem diyor söyledi şu. yirmi beş dakikada beş net sarı kartı yok Beşiktaş'a. İkisi Rozier'e. E, oyunda yok Rozier.
şimdi ben e, duygusal, ben Kemal Kemal duygusal yorum yaptık demedim.
Duygusal ben demedim.
Duygusal duygularımızın da etkisinde kalıyoruz bazen bir miktar dedim. O hepimiz için geçerli, benim için de geçerli, hepimiz için.
Tabii tabii tabii.
Herkesin, hakemler, o hakem yorumcuları var ya, onların da bir sürü duygu baskısı altında kaldıklarını ben çok iyi biliyorum.
Tabii tabii.
Yani onlar çoğu da dostlarımız, e, özel konuşmalar da yapabiliyoruz. Olur, o kadar olur. Yüzde yüz ön yargılardan sıyrılmış insan yoktur, olamaz yani. O ille bir şeyin etkisinde düşünüyordur, kalıyordur.
Doğru.
Onu e,
Şunu diyebilir miyiz o zaman, Kemal abiye de sorayım. Atilla Karaoğlan sonuca etki etti, kötü, kötü yönetim gösterdi.
ha şimdi bak çok özetleyeyim ben Kemal'e geçmeden önce.
Hani bu kadar tartışılan pozisyon varken.
Beşiktaş'ın bu yenilgisinde e, teknik adamdan gelen hataları var Beşiktaş'ın. O kendi oyuncularından, bak teknik adamın oyuncu tercihleri, oraya istersen açarız.
Oyuncu tercihi.
E, oyuncuların performansından gelen eksikleri, hataları var. Üç, hakem hatalarının yansıması var.
Ama hakem hatalarının yansımasının içinde iki şık var. Olumlu yansıyanlar da var, olumsuz yansıyanlar da var Beşiktaş'a. Yani bunları e, Kemal konuştuktan sonra dilerseniz açarız.
Bir cümle hakem için sizden de bir görüş alalım Kemal Belgin.
Dur önce acele etme.
Peki. Adım adım.
Adım adım. Şimdi buradan bir soru. Kime?
Kime?
Türkiye Futbol Federasyonu'na. Acaba maç öncesi iki kulübün başkanının bu açıklamaları İngiltere'de yapılmış olsa idi ne olurdu? Bir araştırın bakayım be. Ha? Ne yaptınız? Hiç. Hikayeye Osmaniye. Geç. Dinlediniz, bek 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 yaptınız, gittiniz. Bu kafayla gittiğiniz sürece bu ülkede ne hakem hakem olur, ne takım takım olur, ne de antrenör antrenör olur, ne de yönetici yönetici olur.
İki başkan açıklamaları T F F'ye yönelik değil ki, birbirlerine yönelik.
Evet.
Ya tamam da işte ben de onu diyorum.
E tamam, bu Türkiye Futbol Federasyonu ilgilendiren bir şey değil.
T F T, olur mu?
Hayır.
<laughs> Yapsanıza.
İlgilendirmez Kemal abicim.
Yapsanıza.
Bak bir şey söyle.
Almanya'da, İngiltere'de bakayım ne oluyor?
Bir örnek verdin Alex Ferguson'la ilgili.
İçinde, içinde hakaret varsa P F D K'ya sevk edilir.
Evet.
Alex Ferguson'la ilgili şöyle bir şey var. Biliyorsun bir laf söyledi. Hakem bugün biraz dalgın dedi.
Evet.
O T F F'ye, yani Futbol Federasyonu, İngiltere Futbol Federasyonu'na bağlı bir hakemle ilgili yorum yaptı. Ondan dolayı cezalandırılması doğal.
Ha tabii. Siz böyle bir derbi maçını bu kadar maçtan evvel gereceksiniz. Bir tanesi diyecek ki tehir olsun. Öbürü diyecek ki ne demek tehir olsun, oynayalım falan filan. Ama ben aynı lafı tekrar etmekte hiç gerek duymuyorum. Bu kafayla gidildiği sürece Türkiye'de futbol, mutbol yürümez.
İki başkan P F D K'ya mı sergilen, sevk edilmiş Cüneyt?
Öyle mi?
Yok hayır yani sevk edilebilir, yapabileceği de bu.
Yok
Ha haberim, haberim.
Ne,
böyle bir şey canım.
Öyle değil mi? Yapamazsın zaten.
başka ne yapabilir?
Yapamam, bunu yapacak bir şey yok.
Ya Kemal'in söylediğine ben şunu düşündüm o söylerken.
İki başkan konuşma yap.
Yani İngiltere'den örnek verdi ya, orada olsaydı ne olurdu diye. Orada olmaz böyle bir şey.
Olur mu?
Heh, bravo.
Olmazdı.
E, olmaz tabii.
<laughs> Şimdi olmaz.
<laughs> Sıkıysa yap,
Ya o oradaki
Ama zaten
affedersin.
futbol kültürü
bunun fitilini kim yaktı bu ertelemenin?
He?
Kim yaktı fitilini? Federasyon. Ağaoğlu'na söylemiş işte, kulüpler isterse şey yapalım diye, erteleyelim diye.
Ya ayrıca Beşiktaş Kulübü oraya girmek
Abi ben ben zaten lafımın başında federasyonu eleştirdim.
Anladım ama erteleme ondan başlayınca biz de dedi ki Galatasaray takımı, biz de erteleme konusunda T F F'ye başvurduk dedi. Yani Beşiktaş'a başvurmadılar. Sonra
ama T F F'de Beşiktaş'a sormak durumunda ama.
e tabii soracak. Tamam, Beşiktaş tabii
Yani
ama
açıklama yaptı.
Galatasaray'ın T F F'ye başvurması.
sormamış, sormamış. Beşiktaş Kulübü'nün açıklamasında ne şey Galatasaray'dan ne Futbol Federasyonu'ndan bize böyle bir şey konuşma olmadı, bilgi gelmedi diye resmi açıklaması var yazılı.
Evet.
Evet.
Yani federasyon hem ortalığa böyle bir şey atmış dediğine göre
Ben demedim, Galatasaray Başkanı açıklama yaptı.
hayır hayır.
Bize federasyondan geldi dedi bu.
Yani kulüplerle ilgili öyle değil mi Cüneyt?
Evet. Tabii.
E bak demek ki Galatasaray'a söylemiş, Beşiktaş'a
Ya mikrofonlara açıklaması var, yazılı da değil.
Evet.
söylememiş.
Bizzat ağzından.
Ortalığı kızıştırmış gibi sanki yani.
Hayır, medeni bir şekilde Türkiye Futbol Federasyonu Türkiye'deki kar koşullarını düşünerek, yani imkanları, isterseniz Kulüpler Birliği Başkanı aracılığıyla kulüpler eğer isterse maçları erteleyelim demiş.
Kulüpler Birliği Başkanı'na
Böyle yani bunu sormasa Futbol Federasyonu
iyi niyetli.
Ha bütün maçları ama.
iyi niyetli, evet iyi niyetli.
Tabii. Bütün maçlar.
Bütün maçları isteyen varsa diye Futbol
Ha şimdi oldu pardon. Tamam.
Çünkü birinci, ikinci ve üçüncü ligler
Federasyonu iyi niyetli davranmış burada yani.
Evet, evet, evet.
ertelendiği için
Federasyon niye eleştirelim burada? İyi niyetli yaklaşmış. Sonra birdenbire bu iş başka türlü alevlendi.
Peki bu birinci, ikinci, üçüncü liglerin ertelenmesini kulüpler mi istemiş?
federasyon karar almış bu konuda.
Ee, kulüpler mi istemiş? He?
Şimdi onların ulaşımıyla <laughs> Süper Lig kulüplerinin ulaşımları, stat şartları bir değil ama.
Ya, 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 ya.
Ya birisi
Hayır, bazı seyahatler
Gereken lüzum üzerine tabii.
özel uçak kiralayabiliyor, öteki de otobüsle gitmek zorunda.
bravo. Yani
Gitsin otobüste ne var?
Dolayısıyla onları ertelemesi son derece doğal ve belki de gerekli.
Abi gitsin değil, yollar kar bastı ya, yolları
Kar
uçak
kapattı.
ulaşamıyor.
kalkarsa Türkiye Futbol Federasyonu bildiğim kadarıyla Kemal abi kulüplere Türk Hava Yolları'yla yapılan anlaşmalarda bir e, şey destek sunuyorlar. Yani bir indirimleri var kulüplerin. Türkiye Futbol Federasyonu'nun bu konuda ciddi çabaları var. Ben biliyorum, yıllardan beri kulüplerden dinledim. Yani nasıl bu uçaklar biniyorlar? E, federasyon sağ olsun demişlerdi. Yani destek oluyor bize. Feder e, şeyde Türk Hava Yolları'nda bir indirim oluyor galiba bildiğim kadarıyla.
Hangi federasyon?
Bizim federasyon.
Türkiye Futbol Federasyonu.
Anladım da hangi?
Türkiye Türkiye Futbol Federasyonu.
Hangisi?
Bir tane federasyonu.
Hangisi? Bunlar mı?